Oyuna girmeden önce ekmek arası çiğ köfte yedim. Taş devrinden kalma agalarımı aldım. Oyuna girdim. Bakalım ne olacak. Hatırlar mısınız? Önceki bu tarz videomda da U M P almıştım. Yahoo! Adam var, adam var, baydım. Adamı yedim. Adam var, adam adam. Dürbün çok kötü. Vur, bayıldı. Gole gibi Emir. Çekemedim. Çekemedim, çekemedim. O adam uçtu mu lan az önce? Kenarda bir adam uçtu. Çek adamı. Arkadaşı orada. Allahu Ekber. Adam görüldü kaptan. Allahu Ekber. Hadi bakalım alabilecek miyiz orada? H S'si yokmuş. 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 H S'si varmış. Varmış. Hayır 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 hayır. Lan senin benim. Bot takımı. Biri, biri bayıl, bayıl artık. Lan nasıl bayıldım? Adamsın lan Ahmet Çınar P U B G yani. Beyler P U B G. Adamsın lan. Adam kulübede, adam kulübede. Kulübenin orada. Baydım. Gerçek miydi bu? Gerçek miydi bu? Arklar gerçek diyor. Okey.